5 Haziran 2025 mübarek Kurban Bayramı'nın Arife günü, hayırlı bayram dileklerimle. Bu videoda 27 Eylül haftası başlayacağımız İstanbul Bakırköy şubemizdeki YÜZYÜZE kurslarımızı özel bayram kampanyamız, bayram indirimimiz hakkında küçük bir video. O YÜZYÜZE kurslarımız zihinsel lise ön lisans ayrı bir sınıf. Genel görme işitme lise ön lisans ayrı bir sınıf. Genel görme işitme lisans ayrı sınıf olarak hafta içi ve hafta sonu İstanbul Bakırköy şubemizde YÜZYÜZE kurslarımız başlayacaktır. Kurslarımıza 5 farklı öğretmen arkadaş derse girecek ve 1 Mart 2026 akşamına kadar tüm konu anlatımlarımız tamamlanacak. Son 2 ayda genel tekrarlara başlayacağız. Eğitim esnasında kullandığımız materyaller şu elimde gördüğüm beşli konu anlatım, beşli çözümlü soru bankası, 24'lü deneme sınavı, çıkmış sınav soruları 2012-2024, genel kültür bir tık matematik kitabı, genel kültür soru bankası ve güncel bilgiler kitabının tamamı kurs anında zihinsel, genel görme işitme, lise, ön lisans, lisans olarak ayrı ayrı verilecektir. Ve bu gruplarımız 5 farklı öğretmenle YÜZYÜZE eğitimlerimizle sadece EKPS gruplarımızla 10 Haziran akşamına kadar 532 354 81 98'den kayıt olan arkadaşlara %50 indirim uygulanacaktır. Aynı zamanda bizim sıfır matematik kursumuz ücretsiz olarak verilecektir. Kurslarımızda 27 Eylül haftasından itibaren matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık bizim ana yazar kadromuz. Yani 2018'den beri EKPS'nin içerisinde bulunan profesyonel arkadaşlarımız derse girecektir. Dersler hafta sonu veya hafta içi 2 gün olarak 6'şar saat online olarak İstanbul Bakırköy şubemizde yapılacaktır. Tekrar söylüyorum, bayram kampanyası boyunca bu derslere kayıt yaptıran arkadaşlar 23 Haziran 1 Eylül arası online olarak yapacağımız 0'dan 15 nete matematik yaz kursunun ki şu andaki satış fiyatı 10.000 lira ücretsiz olarak alacaklardır. Ayrıca şu elimde gördüğümüz bu set zihinsel set. Bu setin lise seti var. Bu setin ön lisans seti var. Bu setin lisans seti var. Ve şu anda bu setin internet, Trendyol hepsi burada da satış fiyatı 10.500 lira. Bununla beraber 6 tane de online Türkiye geneli deneme sınavıyla bizim en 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 geniş setimizi bayram boyunca Peşin fiyatı üzerinden %50 indirim veya kredi kartıyla taksitle alabilirsiniz. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. İstanbul'da Marmaray'a, metrobüse, metrolara yakın bir konumdaysanız İstanbul Bakırköy Caddesi'nde, İstanbul Caddesi'nde kurumumuzda sizleri yüz yüze eğitime bekliyoruz. Herkese hayırlı bayramlar dilerim.